Yalova Ziraat Odası, ata tohumlarıyla yerli üretimi teşvik etmek amacıyla 17 yıldır sürdürdüğü yerli fide dağıtımı uygulamasını bu yılda gerçekleştirdi.
Şeyleri çekelim.
Yalova Ziraat Odası Başkanı Şaban Beşli, toplamda 250 bin yerli tohumdan elde edilen fideyi üreticilere dağıttıklarını bildirdi.
17. senesi bu sene. 17. senesi yerli tohumdan hibrite savaş açtığımız dönemden başladı. Bugüne kadar devam ediyor. Şu anda bu sene biraz zayıf oldu. 250 bin tane yaptık.
Tamamı, ata tohumlarından elde edilen fideleri köylülere dağıtacaklarını söyleyen Beşli, ilerleyen süreçte sayının daha da artacağını dile getirdi.
Ama biz her sene 400 bin ve 500 bin lira arası dağıtıyorduk. Bu sene biraz düşük oldu havalardan dolayı. O yüzden seneye daha fazla inşallah çeşitlerle devam edeceğiz. Yerli domates, yerli biber, yerli patlıcan, salatalı, karpuz ve kavun. Kesinlikle bir tane hibrit tohum yok. Genleriyle oynanmış tohum yok. Yerli tohum dediğimiz tohumlardan üretilmiş.